Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide 12. evde Boğa burcunun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide 12. evde Boğa burcu ve bireysel etkileri. 12. ev, bilinçaltı, gizli düşmanlar, ruhsal gelişim, fedakarlıklar, yalnızlık, geçmiş yaşamlar, sırlar, korkular ve kişinin kendisine bile itiraf etmekte zorlandığı yönleriyle ilgilidir. Bu ev aynı zamanda inziva, içsel yolculuklar, ruhsal arayışlar ve bireyin saklı kalan yönlerini temsil eder. Boğa burcunun burada yer alması, bireyin iç dünyasında güvenlik, huzur ve maddi istikrar aradığını gösterir. Kendi içine dönük olduğu anlarda dahi konforunu korumak isteyebilir. Ayrıca bilinçaltında maddi kayıplara ve değişime karşı derin bir korku taşıyabilir. Birinci bilinçaltı ve ruhsal durum. 12. ev bilinçaltıyla doğrudan bağlantılı olduğu için, burada Boğa burcunun yer alması kişinin ruhsal yapısına büyük etki eder. Bilinçaltında güven ve istikrar arayışı vardır. Ani değişimler, bilinçaltında büyük bir huzursuzluk yaratabilir. Rahatlık ve konfor, iç dünyasında önemli bir yer tutar. Zihinsel olarak kendini iyi hissetmek için fiziksel dünyada da rahat olmalıdır. Maddi kayıplar, en büyük bilinçaltı korkularından biridir. Özellikle finansal güvence konusunda bilinçaltında derin endişeler taşıyabilir. Ruhsal dinginlik, huzur içinde yaşamak için önemlidir. Stresli durumlar, onun iç dünyasını fazlasıyla sarsabilir. Bilinçaltı, sabit düşünce kalıplarına sahip olabilir. Bir kez bir fikre veya inanca bağlandığında, onu değiştirmesi zor olabilir. Bu bireyler, bilinçaltındaki bu eğilimleri fark edip, değişime karşı daha esnek olmayı öğrenirse, ruhsal gelişimlerini daha sağlıklı bir şekilde sürdürebilirler. İkinci yalnızlık ve inziva. 12. ev aynı zamanda kişinin yalnızlık, inziva ve içe kapanıklık süreçleriyle ilgilidir. Boğa burcunun burada olması, yalnız kalmaya dair karmaşık bir yaklaşımı işaret edebilir. İçsel huzurunu sağlamak için zaman zaman yalnız kalmak ister, ancak tamamen izole olmak ona göre değildir. Rahat bir ortamda inzivaya çekilmeyi sever. Doğa ile iç içe, sakin ve konforlu bir yerde huzur bulabilir. Yalnız kalmaya alışık değildir. Ancak gerektiğinde içsel dünyasına çekilebilir. Yalnız kaldığında bile fiziksel rahatlığına dikkat eder. Kendini güvende hissetmediğinde yalnız kalmaktan korkabilir.
Bilinçaltında, yalnız kalmanın maddi veya duygusal kayıplara yol açabileceğine dair bir endişe taşıyabilir. Boğa burcu, doğası gereği sosyal ve fiziksel zevklere düşkündür. Bu nedenle yalnızlık süreci onu hem rahatlatabilir, hem de zaman zaman içsel huzursuzluk yaratabilir. Üçüncü gizli düşmanlar ve engeller. 12. ev, kişinin farkında olmadığı engelleri ve gizli düşmanları da temsil eder. Düşmanları genellikle maddi veya finansal konulardan kaynaklanabilir. Çevresindeki bazı kişiler, onun maddi kaynaklarını kullanmak isteyebilir. Kendi rahatına fazla düşkün olması, farkında olmadan kendine zarar verebilir. Hayatta bazı şeyleri değiştirmesi gerektiğini anlamakta zorlanabilir. Gizli düşmanları genellikle sabırlı ve planlı hareket eden insanlardır. Boğa burcunun sağlam ve güvenilir yapısını kullanarak onu maddi veya manevi olarak zayıflatmaya çalışabilirler. Güvendiği insanlara fazla bağlı kalmak, zaman zaman zarar görmesine neden olabilir. İnsanları olduğu gibi kabul etme eğilimi, bazen yanlış kişilere güvenmesine yol açabilir. Bu bireylerin, özellikle finansal ve duygusal konularda dikkatli olmaları ve kime güveneceklerini iyi seçmeleri önemlidir. Dördüncü maddi konular ve gizli korkular. 12. evde Boğa burcu bulunan kişiler için maddiyat büyük bir bilinçaltı meselesidir. Bilinçaltında sürekli maddi güvenceye dair bir korku taşıyabilir. Parasal konular onun için görünenden daha fazla önemlidir. Finansal kayıplardan çok korkar ve bunun için bilinçaltında sürekli bir endişe hissedebilir. Maddi istikrarı kaybetme korkusu, bazen gereksiz endişelere yol açabilir. Zaman zaman, bilinçaltındaki bu korkular nedeniyle gereğinden fazla tutumlu veya cimri olabilir. Kaybetme korkusu, elindeki kaynakları gereğinden fazla korumasına neden olabilir. Maddi kazançlarını bazen insanlardan gizleyebilir. Gelirlerini veya finansal durumunu başkalarıyla paylaşmaktan kaçınabilir. İçsel huzuru sağlamak için fiziksel dünyada rahat hissetmelidir. Finansal güvenliği tehdit altında hissettiğinde, ruhsal anlamda da huzursuz olabilir. Bu bireylerin maddi korkularını aşmaları için, finansal güvenliği içsel bir dengeyle birleştirmeleri önemlidir. 5. Ruhsal ve sanatsal yetenekler. 12. ev, ruhsal gelişim ve sanatsal yeteneklerle de ilgilidir. Boğa burcu burada olduğunda, sanatsal ve estetik yönü bilinçaltında güçlü olabilir. Ancak bunu açığa çıkarmakta zorlanabilir. Müzik, resim veya doğa ile ilgili sanat dallarında yetenekli olabilir. Ancak bunları yalnızca özel alanlarında sergileyebilir. Ruhsal gelişim süreci yavaş ama istikrarlıdır. Spiritüel konulara karşı ilgisi olabilir. Ancak bu ilgiyi aceleyle değil, zamana yayarak geliştirir. Meditasyon veya doğa ile iç içe olmak ona ruhsal huzur verir.
Özellikle toprak enerjisiyle bağlantı kurmak ona iyi gelir. Sezgileri güçlüdür. Ancak bazen bu sezgileri mantıksal düşünceyle bastırabilir. Bu bireyler için sanat ve doğa ile iç içe olmak, ruhsal gelişimlerini destekleyen önemli unsurlardır. 6. Geçmiş yaşamlar ve karmik dersler. 12. ev, geçmiş yaşamlarla da bağlantılıdır. Boğa burcu burada olduğunda, geçmiş yaşamlarında maddiyat, konfor ve güvenlikle ilgili deneyimler yaşamış olabilir. Bu yüzden bu hayatta da benzer temalar ön plana çıkabilir. Maddi kayıplar veya bolluk ile ilgili karmik dersler taşıyabilir. Bu hayatta maddi güvenliği sağlama konusunda önemli sınavlardan geçebilir. Dünyevi zevklerle ilgili dersler alması gerekebilir. Sahip olma arzusu ile ruhsal dengeyi sağlama konusunda önemli tecrübeler edinebilir. Hayatında kontrolü elden bırakmayı ve akışa güvenmeyi öğrenmesi gerekebilir. Bu bireylerin, geçmiş yaşamlarından gelen dersleri fark ederek, içsel huzuru bulmaları ve maddi güvenliği ruhsal dengeyle birleştirmeleri önemlidir. Sonuç: 12. evde Boğa burcu, kişinin iç dünyasında güven, istikrar ve maddi rahatlık aradığını gösterir. Bilinçaltında değişime karşı direnç gösterebilir ve finansal güvenliği sağlamak konusunda derin korkular taşıyabilir. Yalnızlık sürecinde bile fiziksel konforuna önem verir. Ruhsal gelişimi yavaş ama sağlam ilerler. Sanatsal ve estetik yetenekleri güçlü olabilir. Ancak bunları dış dünyaya açmakta zorlanabilir. Geçmiş yaşamında maddi konularla ilgili karmik dersler taşıyabilir. Maddi korkularını aşarak ruhsal dengeyi bulması, bu hayatta en önemli öğrenme süreçlerinden biri olacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.